Evet. Sizi istemeyen birisini hala ısrarla istiyor olamazsınız. Eğer böyle bir şey söz konusuysa egosal zihin devrede demektir. Koşullanmış zihinle hareket ediyorsunuz demektir. Aslında davranışlar, sözler, ne olursa olsun yapılan eylemler bir ilişkinin akıbetini belirliyor. Ama size kötü davranıldığı halde ya da sıkıntılı bir ilişkinin içerisinde olduğunuz halde o ilişkiyi sürdürme çabası içerisindeyseniz egonuz sizi yanıltıyor demektir. Yani egosal zihniniz sizi ele geçirmiş demektir. Egosal zihinden kurtulabilmek için gerçekliğe sahip olmanız lazım. Gerçekliğinizi oluşturmanız lazım. Gerçekçi olun. Size nasıl davranılıyor? Size söylenilmiş sözler gerçekleştiriliyor mu yoksa sözde mi kalınıyor?